Steam'in vurucusu kimdi vurucusu? Kıram ben. <laughs> Oo, çok iyi lan.
Bu ne lan şimdi?
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya girmeyi unuttuk. Tamam, sıkıntı yok. Americano head yapalım gel.
Hangisi? Hangisi?
Benim kafamı yaparsın. Yapabilir misin benim kafama?
Yaparım ya. Önümde duracaksın ama seni çizeceğim sonra.
Tamam. Ben de seninkini yap. Gel. Gel, nerede? Dur, ilk başta yere yanındayım.
Neredesin? Ha, ha.
Kan yeri ne yapalım? Bak basit benim kafam.
Siyah yap ya da.
Siyah, tamam bekle. Siyah yapıyorum direkt.
Ha. Ben beyaz yün alayım.
Kanka benim kafama iyi bak şimdi. Benim kafamdaki her şeye iyi bak. Birebir yapmanı istiyorum senden.
Bir dakika kanka. Şöyle pembeyi de aldık.
Emirkan, ağzım için beyaz terakota kullanabilirsin, tamam mı?
Bir dakika bir tane.
Bu hani ağzım böyle biraz daha beyazımsı gibi ya.
Hı hı.
Terakota kullanabilirsin. Aynen böyle duracağım. Yap oraya bir yere. Onu bak şey kullanabilirsin. Beyaz terakota kullanabilirsin onun yerine. Bence daha hoş durur.
Kalsın mı ya?
Tamam yap. Yap bakayım. Çok büyük yapma. Çok büyük yapma. Emirkan bak ağzımın suyunu sildim. Neden? Çünkü siyah tişört giriyordu. Yiyorum. Konuşamadım lan.
Helal lan sana. Bir dakika kanka.
Eyvallah ya. Aa Emirkan ne yapıyorsun? Emirkan bura ne? Bu fazla. O kadar değil benim ağzım.
O kadar değil mi senin az?
O kadar değil.
Dur dur dur. Halledeceğim ben.
Ya hoşuna gidiyor. Şu an zevk alayım bayağı yaparken.
Böyle iki blok yapayım. Aa. <laughs> Ya bayağı iyi ya.
<laughs> Bak kanka.
Yeşil yapayım buralara.
Tamam al bak, ben sana uygun hareket edeyim.
Yapıyorum. Helal lan. Tam bir tripodsun abi.
<laughs> Lan şimdi iltifat mı ettin?
Bence şuralara yapayım da ne bileyim kanka.
Kötü bir şey mi dedi anlamadım. <laughs> Yap kanka. Çok büyük.
Odaklandım. Yukarı gel yukarı. Nasıl tripodsun sen ya?
<laughs>
Ha şimdi. Hmm.
Emirkan seni bu arada çok sevmişler. Bir şey demek ister misin dıfıllara?
Ben de onları sevdim.
Bizim arkadaşlara.
Seviyorum sizi arkadaşlar.
Adamsız. İyi ki varsınız.
Adamsınız, iyi ki varsınız.
Aynen klasik şeyler işte.
Başarılarınızın devamını dilerim. Aa yaptım lan.
<laughs> Emirkan bu taraftan dur bakayım.
Benzedi bak sana. Gel buraya. O taraftan değil kanka.
İki taraftan da benziyor ki. Ne? <laughs> Aynı oğlum.
Ha şimdi sen beni yap.
<laughs> Geç bakayım Emirkan'ım. Şimdi Emirkan şey bize sıra geldiği zaman şey yapacağız, tamam mı? Oğlum Emirkan bu ne ya? Dur şimdi.
Ne kanka bandana yapmazsın ya.
Dur dur bekle. Beyaz kota aldım, dur şimdi.
Beyaz kadar.
Gözlerin niye öyle değişik bir mavi senin? Böyle yapacağız.
Ya düz yap kanka aynısını yapma.
Kahverengi ondan sonra. Öyle yapacağım ama.
Düz yap düz düz. Ha.
Dur oğlum dur az. Şimdi bak sen izle şimdi. Sen yapmayı bilmiyorsun. Ben yıllarımı verdim bu iş.
Üf. Fenasın ha.
Kaç blok yaptın sen? Ona göre yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bilmiyorum rastgele yaptım ben ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yani doğru aslında 8'e 8 olması gerekiyor.
Vallahi güzel yapmışsın ha. Onu diyecektim ben de.
Ha, şansa yaptım bu arada 8 normalde harbiden 8 blokta yapılıyor.
Şaktırma. <laughs> Şaktırma. Şimdi Americano sana şöyle yapayım. Bir bakayım bak suratıma. Gözlerime bak.
Bakıyorum.
Bekle şöyle yapayım.
Şş, telif yersin.
<laughs> O kadar mı iyi?
Ne bileyim.
Kanka dur şimdi bekle. Yaklaş yaklaş az. Yaklaş, bu nasıl tripod ya? Şöyle. Sen kaç tane yaptın oraya? Sana şöyle yapacağız. Sonra şöyle şöyle yapacağız. Mecbur göz rengin böyle olacak bu arada.
Beni biri arıyor. Kim arıyor?
Seni <laughs> kim arıyor? Kirby mi?
Kim arıyor? Kanka senin yaptığın sakat gibi oldu ya. Yok yok. Bilmediğim numara arıyor beni.
Oğlum yok lan yok. Yok oğlum yok. Bak.
Yardım edeyim dur sana.
Dur dur dur. Sen sakin ol ya. Tripodluğunu bozma bak. Tripod gibi olman lazım. Şimdi gel buraya. Az yaklaş. Ya da yaklaşma tamam. Öyle dur öyle dur. Şimdi bu senin kelini nasıl yapacağız Emirkan? Bu nasıl bir kel? Allah'ım.
Sana zor geldi ya.
Emirkan ama senin kelin de kardeşim bu ne? Benimki dümdüz. Bak ağzın yok. Yani kendi suratını görebileyim mi sen? Ağzın yok, bir şeyin yok. Bak ben kelim ne güzel. Pürüzsüz yine kafam var. Dur az dur.
Dur bunu aynısını yapmamıza gerek yok ya. Şöyle saç yapalım buraya.
Öyle yapacağım. Dur az tipine bakayım az. Bandana koyacağım Emirkan. Ya oğlum bu nasıl bir tip Emirkan ya?
Bu ne oğlum ya?
Oğlum böyle ama suratın.
Burak çok çirkin oldu bu arada.
Ama tipin öyle tipin. Ne yapayım?
Karı değil ki bu.
Nasıl kare değil oğlum? Şu kelinden dolayı.
Oğlum bir blok aşağıdan yapman lazım bunu.
E kelinden dolayı.
Saçı buradan yapacağım.
Kaşın yok. Saçı buradan mı yapacağım?
Gözü bir tık alta alacağım. Yani gözü bir tık alttan yapacaksın.
Tamam yap yap yap, ben sileyim komple gel. Ulan nasıl bir tipin var ya?
Komple silme lan.
Tipini değiştir bu videodan.
Ha tamam. Tamam tamam böyle iyi.
Şöyle yapacağız. Ondan sonra saç.
Aynen. Aynen saç çekmiş.
Tamam.
Hiç konuşamıyorum uykusuz.
Şimdi saç koydum. <laughs> Kanka sıkıntı yok. Bak şimdi sağ kapşon yapayım Emir.
Bak şimdi şuradan şu saçı şöyle çekeceğiz. Dur bakayım. Gözün üstünden L yapacağız şöyle.
Kanka kapşon yapayım sana. Yap. Ben de kapşon yapayım.
Evet. Şurayı da şöyle yapacağız. Aynen kapşonumu yap.
Tamam. Şöyle yapıyorum Emirkan direkt. Böyle daha cool.
Ne yapıyorum lan? Neye basıyorum ben?
Şöyle daha cool oluyor.
Dur bakayım. Kulağım var bir de.
Şöyle yapayım. Böyle mi olsun? Şöyle olsun.
Aynen.
Kanka aynen şimdi kendi kulaklarını yap. Senin nasıl bir kulağın var anlamadım. Bu ne Emirkan o? Ha aynı oldu lan.
Bekle kanka.
Dur tipine bakayım az. Şimdi kırmızı blok alayım ben. Bir de senin bandananı. Emirkan sıra bize geldiği zaman yanlarına geçeyim tamam mı? Sen bunun yanına geç, ben onun yanına. Gel ortaya geçeceğiz şöyle Emirkan, tamam mı? Bak.
Tamam kanka.
Şöyle şöyle ortaya geçeceğiz bak. Tamam koy öyle. Bakayım tipine. Kanka oralar siyah değil miydi?
Bu ne lan? Bu ben değilim.
Dur bakayım kırmızı.
Kaç dakika var? 1,5 dakika var. Ha, kırmızı çek kanka oraya.
Şöyle.
Aynen.
Tamam. Yandan öyle gözüküyor. Dur bakayım az.
Bu ne lan?
Kanka kafanın senin Allah'ım yarabbim o nasıl bir kafa ya?
<laughs> Kafam niye böyle yamuk ya?
Çok.
Gerçek real life kafam.
Aa şöyle oğlum senin kafa. Dur dur dur. Şöyle. Ama oğlum senin niye suratın yok?
Oğlum dur şimdi ben aklıma çok fena bir şey geldi.
Hadi oğlum, bir dakikamız var.
Yok kanka.
Şu arası siyah olacak. Ha.
Neresi? Heh şimdi oldu. Ama oğlum şurada senin buralar kahverengi mi olacak?
Siyah yap oraya. Burası kırmızı olacak. Aynen, sen benim dediğimi yap.
Burada bir terslik var. Şuraları kahverengi mi yapayım? Siyah mı? Bak şöyle kahverengi olacak.
Kahverengi yap, kahverengi yap.
Tamam böyle işte kanka. Ama senin niye ağzın yok kardeşim? Bir insan niye ağzı olmaz? Bana bunu açıklaman lazım.
Ne bileyim ya.
Kanka gel şuraya bir şöyle yapalım.
Daha iyi. Aslında gözüm de bir tık aşağıda da.
Çaktırma çaktırma. Gözü indirelim mi? Oğlum ağzına dip dibe ya gözün. Gerçi ağzın yok ki.
Tamam tamam, gerek yok ya. Ağzım yok. Aynen sen güzel olun da.
Aa Emirkan dur lan. Dur dur ağzın yoksa. Emirkan gözü indir.
Şöyle yapayım.
Emirkan gözü indir. Emirkan gözü indir.
Tamam.
Tamam. Lan bu ne? Tamam.
Ah helal.
Böyle daha iyi oldu. Oy bu ne?
Helalsin helalsin. Bu ne lan?
Kanka nice. Güzel bir şeyler yaptık.
Polis oğlum bu.
Jair Jair Days. Bu ne demek kanka? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ok diyorum buna ya.
Ha, okey. Klasik zaten. Emirkan hedefimiz sonuncu olmamak bu arada.
<laughs>
<laughs> Başka bir amacımız. Bu ooo tavşan ağzı yapmış.
Bu güzel olmuş. Okey dedim.
Okey bu da ne bileyim oğlum.
Tavşan ne alaka? Ben tavşana benzetemedim bunu.
Şu gözlere bak kulak gibi geldi. Öyle tavşana benzedi.
Bu report abi.
<laughs> Bu ne?
Report kanka.
Report kanka bu direkt report koy. İki kere bas bu arada reporta kanka. Öteki türlü reportlanmıyor çünkü bilgin olsun. Şimdi bu nasıl?
Tamam tabii ki. Bu ne? Gece oldu bende ya.
Bunu ben beğenmedim.
Ben bu shader'la oynamayacağım bir daha bunu.
Bende de geç oldu bu arada.
Pop mu dedin sen?
Okey dedim. Anlamadım ama.
Ben de okey.
Bu ne? Uzaktan bakmaya çalışıyorum. Hiçbir şeye benzetemedim.
Güzel. Bir şey yapmaya çalışmışlar.
Ben anlamadım hiçbir şey. Okey de geç ya. Okey de.
Okey dedim.
Emirkan hadi oğlum.
Garfield yapmaya çalışmış.
Bu reportu koy. Koy report. Yo report koyma.
Aslında yapmış yok.
Koyma. Herobrine kafası yapmış.
Yapmış yapmış yapmış.
Okey ver.
Aynen.
Ver ben bunu görmedim. Yere baktım.
Bir yere de koymuş kafalardan ama.
Bu ne kanka? Emirkan bence bizimki çok mantıklı oldu bak. Bu da okeylik.
Aynen birbirimizi yaptık ya.
Evet çok Emirkan ortaya geçecek tamam mı kanka bak. Oğlum bize gelecek oğlum şimdi kaç kişi kaldı da.
Bizde mi sıra?
Bu ne? Bu vinç yapmış.
Report.
Bu çok yanlış yerlere gitmiş bu. Vinç kanka bu.
Bu bambaşka bir şey yapmış kanka.
Bu vinç kanka vinç yemin edeyim bak.
Aynen.
Aha Emirkan geç.
Gel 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 gel.
<laughs> Bence bayağı iyiydi oğlum ama. Bence çok mantıklıydı valla.
Aynen aynen.
Ya bundan iyidir şuna bak burnu yok.
Aynen.
Sinirlenmiş tipi baksana. <laughs>
Merhaba yazdı. Emirkan. Adam yazıyor kanka.
He gördüm. Kanka okey ver.
Sana da okey.
Abi o report bu. Reportla. Reportla sen arkayı görmedin.
Kawaii Wolf.
Reportla. Kaç? Üçüncüyüz lan.
Aa, iyi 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 iyi.
Ne oldu ben ne dedim?
İyi harbiden iyi.
Oğlum ama ben bunu anlamadım. Bu iş.
Bir gelişme var abi.
Kanka çok iyiydi bence. Çok iyi çok iyi.
Ben birincilik veya ikincilik falan bekledim de.
Sizi izliyorum diyor. Ne?
Kimlere? Bir dakika lan bu izleyici oğlum, duygulandım şu an lan.
Ay izleyici dur dur. Adam gitti be. Tüh.
Devam Emirkan, bir tur daha giriyorsun.
Bir tur daha hadi bakayım bulmadı.
Vallahi bir tur daha. Kimmiş o ya? Merak ettim. Kawaii Wolf'e de buradan selamlar.
Kawaii Wolf. Selamlar kardeşim.
Bakayım buradan. Vallahi diyor. Bir dakika bakayım. Oğlum Kawaii Wolf girmiş mi diğer şeye? Kawaii kimi izleyeyim?
Gel bakalım.
Çok merak ettim ya. Seni mi tanıyor, beni mi tanıyor? Seni de tanıyabilir, bileyim mi?
Aynen.
O yüzden merak ettim. Çok hoş. Arkadaşlar gördünüz, izleyicimiz çıktı lan. Ya Emirkan'ın ya senin, artık ikimizin sonuç olarak bir şey fark etmiyor. Kanka şimdi oy verelim. Emirkan banyo. Emirkan bet bet.
Evet.
Uf, bir banyo yaparım.
Snake snake yılan var kanka. Tamam bekle kanka.
Nerede lan?
Üstünde hemen.
Tamam verdim lan, Snake'e verdim haydi. Nasıl yapacak ki yılanı?
Yani zaten
Çıngıraklı yapalım.
yine Treehouse vardı.
Yapabilir miyiz?
Kanka yeşil yapalım. Bak şimdi ben bulacağım sana şimdi şeyi.
Yeri çimen yap. Dur ben yapayım ben. Ben yapayım Yağmur. Dur.
Sen hallet onu aynen.
Tamam ben yeri yapayım. Sen şimdi yeşil bir şey al.
Siyah beton.
Emirkan nasıl yapayım ama?
Bu olur mu? Aa elimden gitti.
Ben yaptım.
<laughs>
<laughs> Kaldı bir böyle bakıyor etrafa.
Şey blok elimden gitti bu arada.
<laughs> Böyle mi yapayım Emir?
Bir dakika bu çok şey renkli ya. Şu renk iyi mi acaba?
Dene bakayım.
Bakayım. Bu biraz daha iyi.
Tamam yap bakayım, sen nasıl yapacaksın? Emirkan 3 boyutlu yapalım oğlum yılanı.
Öyle yapacağız zaten kanka.
Sen bir şey yap, oluştur bir. Ben bunu nasıl yapayım şimdi? Yanına çekeyim bir blok şöyle. Ama bu olmaz ki.
Olur kanka.
Nasıl yapacağız oğlum? Emirkan burayı çok karmaşık yapmış.
Ben onu halledeceğim. Sen ağaç maaş diksene.
Ben etrafı tamam çimenlik yapayım.
Aynen sen çimenlik yap.
Tamam ben şimdi klasik.
Ben halledeceğim onu.
Şimdi şöyle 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 şöyle. Koyuyorum abi. Koyuyorum koyuyorum. Kanka ben güzel yine ortalığı valla neşelendireyim şöyle.
Buton. Buton nerede?
Buton kanka tuş yaz.
Tuş mu yazayım?
Tuş yazınca çıkar. Şöyle.
Tuş yazınca da çıkmıyor.
O zaman düğme yaz.
Tuş yazdım.
Düğme olarak çıkar.
Düğme aynen. <laughs> Düğme de çıktı tamam.
Oğlum bir şeyi çeviremedik lan 2 saattir.
Harbiden ya.
Vallahi. Bu arada Emirkan normal çevirir arkadaşlar. Benim İngilizcem kötü de Yağmur şeyden, uykusuzluktan çeviremiyor biraz. Kafa yamuk onun.
Aynen benim kafa gitti.
<laughs> Bilginiz olsun. <laughs>
<laughs> Yamuk.
Bak onu bile sonradan anladım. <laughs>
Harbiden ya. Ölüyorum.
Ay, çıldırdım bunu ya. Arkadaşlar bu arada şöyle bir 500 like falan atarsanız bizi çok mutlu edersiniz yani. İzleyiniz, sağ olun, var olun. Ama biraz da like'lara abone olursanız sevinirim yani harbiden. Şimdi kanka sen ne yapıyorsun oraya?
Harbiden ne yaptım bak. Ne yaptım ben de bilmiyorum şu an ama bir şey çıkacak herhalde ya.
Çıkacak çıkacak.
En son bakacağız.
Ben sana inanayım.
Bence inanmamalı hiç.
Kanka bence de hiç inanasım yok. Bu ne kanka burası?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyor bu? Ne yapıyor?
Ne oldu buna?
Kanka dur, arkaya bir siyah bir çıngırak yapacağım ben böyle.
Çok saçma oldu bir dakika dur.
Yapabilirsem tabii.
Dur bakayım. Çıngıraklı şöyle. Emirkan. Oğlum bunu 6 blok yapsana ya.
Kırmızı. Bir dakika kanka, uzatacağım bunu.
Nasıl yapacak bunu? Çıngırak. Aynen yaptım lan çıngırağı. Emirkan güzel yap oraları. Tıs.
Tıs. Hadi baş.
Kanka ben bir göl de yapacağım şuraya ya.
Şöyle yapayım.
Göl yapsam mı? Dur bir seninkine bakayım.
Ha.
Kanka çok uzun oldu lan dili. O kadar çıkıyor mu onlara? Çıkıyor da gerçi değil mi? Evet, ettirdiği zaman.
Aynen aynen. Ettirdiği zaman çıkıyor.
Aynen çıkıyor çıkıyor, tamam. Dur bakayım.
Kan kısa olmuş sanki ya.
Evet biraz uzatalım Emirkan ya.
Minimal oldu bu. Uzat kanka, kır şurayı.
Kanka biraz uzatalım. Uzatalım abi. Kanka sen yamuk yumuk götür, ben çıngırağını ben yapmak isteyeyim mümkünse. Götür. Üstüne de ben koyuyorum bunun. Zaten koyulacak her türlü.
Ha.
Tamam. Mükemmel bir teammate şu an. Ama bura niye gitgide genişliyor kanka?
Tamam.
Bura niye dev gibi oldu?
Kırarız ya en son. Kırarız. Aa, yeri de kırdım. Nice.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur ben koyacağım şimdi. Tamam koymuşsun. Kanka bunun çok geniş oldu sanki.
Dur dur. Şurayı kıracağım.
Yo dur tamam bura.
Dur dur. Hallettim ben, tamam.
Tamam çıngırak yapayım şimdi.
Şurayı da koyarsak. Yap kanka.
Şuraya da koydum. Şimdi çıngırak yapayım bak izle şimdi. Zınk zınk. Zınk zınk. Hop şöyle. Ama böyle çıngırağa benzemedi ki ya. Daha demin daha iyi. Emre şu son kısmı gare yapmamız lazım.
Dırıt dırıt dırıt. Müzik çok sinir bozucu.
Burayı nasıl yapabiliriz? Çıngırak. Şöyle yaparız lan herhalde.
Buraya mı?
Yok böyle olmaz.
Lan yok oldu.
Şöyle.
Aynen.
Yani bir nevi oldu yine.
Ne çıngıraklı lan ki. Neyse kalsın orada.
Ay bak böyle oldu. Güzel. Bak böyle oldu Emirkan. Bak uzaktan. Oğlum çıngıraklı olsun da insanlar böyle daha çok gaza gelsin.
Şöyle desen yapayım dur üstüne. Dur dur bak.
Aynen. Dur dur ben de yardım ediyorum.
Dur bak şimdi.
Kanka böyle gideyim ama. Doğru mu gideyim Emirkan?
<laughs> Çok yanlış yoldasın kanka, bu ne?
<laughs> Tamam.
Şöyle aralara koy ya. Dur bak.
Ha. Şu kenarları düzeltelim ya.
Tamam. Düzeltek ya. Aynen.
Şurayı ne yapacak? Şurası kötü oldu sanki.
Dur dur dur. Hah.
Tamam. Oğlum şurası, şurada bir huylandım şuradan ben ya.
Tamam. Şurayı da kırayım ya. Dur dur, ben orayı düzelteceğim şimdi. Dur o zaman öyle yapak. Şurayı kırak.
Aynen.
Şurayı da kır.
Şurayı da kır.
Tamam oldu şimdi.
Sonra şuraya mı koyacağız? Yo.
Şurada da var bir şey.
Şurada bir terslik var Emir. Vallahi burada bir yamukluk var.
Nerede lan?
Şurada bak tam şu pozisyon.
Boş ver oğlum, orada bakmazlar herhalde ya.
<laughs> Neyse tamam güzel oldu ya.
Güzel oldu, güzel. Arkadaşlar 10 üzerinden sizin yorumlarınızı da bekleyik bu arada. Sizce kaçlık yani bu? Emirkano, Emirkano. Kaan gel yanlara bakalım lan, millet neler yapmış.
Dur olmadı böyle ya. Gözüküyor mu yanında?
Oo herif camman bir şeyler yapmış Emirkan. Cam diyeyim ya, şey ağaçlı böyle.
Orman yapmış adam.
Oo herif yapmış bir şeyler. Buna bakalım.
Dur bakayım şuradan şuraya bakalım. Burası boş.
Tamam bura boş Emirkan, bir kişiyi eledik. Bir kişiyi eledik.
Bir kişi. Hadi bakayım. Birinci.
Burada bir kişi daha eledik. Buraya bakayım.
Belki şeyden bug'dan falan gözüküyor. Ha bunlar yapıyor.
Emirkan bunlar bizim gibi yapmaya çalışmış da. Emirkan diş.
Bizimki daha güzel.
Emirkan diş diş. Beyaz beyaz diş yapalım.
Nasıl yapacağız onu?
Bilmeyeyim ki. Deneyecek şimdi, dur.
Bekle.
Şuralardan mı? İki tane diş olsa şöyle.
Dur dur dur. Bulacağım ben şimdi. Sen de durma ya da ya. Ben niye dur diyorum sana bir şey yapacağım zaman ya.
Ha olsun.
Yap işte kanka.
Olsun. Emirkan bunu nasıl yapacak ya?
Ne bunlar?
Kan şöyle diş oluyor yani. Böyle iki tane kenar.
Aynen aynen.
Onu nasıl yapacak?
Beyaz şey var mı? Çit var mı beyaz?
Huş var. Yok o olmaz kanka. Olur mu ya? Huş.
Bakayım. Koy kanka bir tane.
Huş işte. Koyuyorum bir saniye daha.
Dur bir şey buldum.
Dene bakayım ilk.
Aa bunu vermiyor. Bu item kullanılmıyor diyor.
Koyulmuyor mu? Kanka bak çit şöyle oluyor. Dur bakayım. Sen şöyle oluyor mesela.
Allah beyaz şey koydum.
Aa oldu lan. Ama tersi oldu, dur.
Hani kanka? Aynen.
Kanka bunu bir alta taşıyabilsek çok iyi olmaz mı şunu? Şu kısmı alta koysana kanka. Aynısını alta yap bak. Bunları da böyle koyalım.
Nasıl lan?
Bak anladın?
Şöyle mi?
Aynen böyle. Alta yap ama şu ağzının altına bir tane daha şöyle yeşillik koy şöyle. Şöyle bak. Anladın? Kanka biraz seri olursak sevinirim. Yoksa ayvayı yiyecek. Ha, araya şimdi dil yap. Dil yap Emirkan, ben yapamayayım onu. Tamam. Tamam. Bence 10 numara oldu bu arada.
Şöyle daha iyi ya. Aynen. Güzel oldu.
Bence 10 numara oldu. Evet. 10 üzerinden Emirkan bence bir 8 var.
Aynen.
Aa ilk bizimki.
O direkt bizimki geldi bu arada.
Bence bayağı hoş oldu ya. Epic.
Legendary, Legendary.
Epic Legend.
Bas abi bas.
Oğlum this is a perfect bu arada.
İlk gelmesi bu arada kötü ya. İlke basmaz herkes.
Yo basarlar ya.
Vay baba abimize Legend.
Abi bu herif ne yapmış?
Aa reis.
Kanka buna ben epic basmam yalnız. Tipi kötü olmuş. Good bastım.
Basma. Ben yılanı görmedim bu arada.
Kawaii burada kanka bak Kawaii. <laughs> Kawaii Reis ne yapmış? Kawaii Reis yapmış.
Kavai'ye verek bir good ya.
Good ver ver, good'umuz var ya. Kawaii bak herkese vermeyik.
Reis ya.
Buna okey ver. Bizimki daha güzel.
Okey.
Bizimki daha güzel. Bunların hepsine daha iyidir bizimki büyük ihtimal. Bundan sonra çıkacakların.
Aynen.
Bunlara bakalım. Şöyle bir.
Öyle de deme şimdi ya. Mükemmel bir şey çıkacak kesin. Şunun tipine bak.
Yo çıkmaz çıkmaz. Ay komik olmuş bu arada. Ya okey. Okey ver.
Tek dişi var. Bu ne? Çok ne oğlum yuvarlak yılan mı olur?
Öteki dişi saplarken düşürmüş kanka.
Harbiden.
<laughs> Ha şimdi onu düşünüydüm. Nasıl düşebilir acaba?
<laughs>
Oo bak bu fena değil. Bu çıngıraklı yapmış mesela.
Aa. Ama yılan da fazla benzememiş.
Ama yılana benzemiyor.
Sadece şey benziyor.
Okey.
Bizimkinin aynı mantığı. Bizimki daha detaylı sadece.
Oğlum bizimki daha güzel ya. Daha güzel. Daha güzel.
Aynen. Ama ilk olduğu için millet. Aa,
Bak bu çocuk mesela hoş duruyor ama.
güzel yapmış.
Ama okey. Bence o kadar gayet epik değil yani ya.
Sol, ama solucan yani.
Bu ne yapmış mesela? Abi bu ne? <laughs>
Bu ne abi? Ne yazmış buralara?
Hiçbir şey yazmamış.
Yapamamış.
Yapamamış.
Karamamba yapmaya çalışmış ama büyücü yapmış.
Dualarla.
Doğalarla yaşıyor.
<laughs> Kanka bu ne?
Bu ne kanka? Sürünen şey gibi. İnsan gibi yeşil insan.
Oo kobra kobra kanka. Kenarları açılıyor ya.
Aa, harbiden.
Oğlum bu iyiymiş de okey verdim ya.
Bir dil yapma şey gelseymiş fikri aklıma. <laughs> Bu ne lan?
Evet evet. O bir anlaki olmuş kanka.
Bu nasıl yılan? Hayatımda yılan görmemiş.
<laughs>
<laughs> Arkası niye tahta yılanın? Ha, çıngıraktan.
8. Neyse. Kawaii Wolf'e bak lan. Oğlum bizimki birinci gelmeseydi bak.
Saçma.
Vallahi diyeyim biz yüksek alırdık ama bu güzel. Bak bu hak etti bu çocuk.
Aynen. İlk gelmeseydi aynen güzel alırdık biz.
Bu çocuk hak etti. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Emirkan'la var mı demek istediğin bir şey? Senin kardeşlerine bir şey söyle lan. İzlesinler bak bu videoyu.
Eylül Ekin selamlar.
Tamam ben de aleykümselam diyeyim.
Burak abiniz kalp atacakmış videomuza, şey yorumunuza.
Onların yerine. Galiba atacağım bak, galiba atacağım. Herkese atayım bak he.
Aynen.
Onu da söyleyeyim şimdi, ayıp olmasın.
Herkese atıyor. Seninkini es geçmiş geçen.
Size oğlum geç atınca öyle oluyor bak. Video atıldığı zaman atılınca direkt at.
Ha, aynen. Video attığı gün atacak.
Neyse 52'ne de buradan selamlar. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay, Allah'a emanet.